Değerli dostlar, çok şükürler olsun ki bir Kasım ayı iki bin yirmi ve on üç. Evet, on üç rakamı. Bilmiyorum kimlere ne hatırlatacak. Çok şükürler olsun İstanbul Boğazı'nda kanunimiz geçiyor. Heybetiyle geçiyor, güzelliğiyle geçiyor, ihtişamıyla geçiyor. Hamdolsun Allah'a bu günleri gösteren Cenab-ı Allah'a. İnşallah hayırlarla neticelenir de sade geçmekle kalmaz. Petrolümüzü, gazımızı inşallah muhtaç olmayacak bir şekilde bulur. İşte tarihe kayıt geçecek çok önemli, çok güzel bir gün. Yavaş yavaş, yavaş yavaş muhteşem haliyle önümüzden geçiyor. Hepinize sağlıklar diliyorum. Rabbim mahcup etmesin inşallah. Allah'a emanet olun. Evet değerli arkadaşlar, muhteşem bir on üç Kasım öğlen vakti. Şükürler olsun Allah'a. Böyle mutlu bir günde, böyle mübarek günde, böyle güzel ismi olan kanunimiz Karadeniz'e açılıyor. Çok şükür bu günleri gösteren Allah'a şükürler olsun. Cenab-ı Allah bunu tamamına erdirsin. İnşallah sade geçmekle kalmasın. Petrolümüzü, gazımızı bulursun inşallah. Umut ediyoruz ki bu kötü günler son bulacak inşallah. Hepinize sevgiler gönderiyorum, saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı bir cuma olsun inşallah. on üç Kasım iki bin yirmi. Evet, güle güle kanunim. Yavaş yavaş gözden kayboluyor. Güle güle git, güle güle git. Yolun açık olsun. Bahtın açık olsun, yolun açık olsun. Rabbim korusun inşallah.